Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Mel. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Yandere'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, gece saati çünkü ben dün okula gitmiştim. Biraz bakınmak için. Yeni kızı da gördüm. Şimdi hemen uyuyalım, sabah olsun ve okula gidelim. Evet. Okula gidelim. Kızı size göstereyim ve kıza ne yapacağımız hakkında bilgi vereyim. <laughs> Bilgi vereyim. Söyleyeyim ne yapacağız bu kıza. Ne yapacağız? Ne tür bir hainlik yapacağız biz bu kıza. Hemen okula gidelim ve bunu öğrenelim. Evet. Şimdi şöyle uzaktan kızı ben size göstereyim. Kızımız bu arkadaşlar. Şu mavi kafa görüyorsunuz. Bu. Bu kız okulda şarkıcı. Yani şey kulübünde. Yani ona ne denir bilmiyorum ama şarkı söylüyor bu kız. Yani solist. Ve bu kızı şöyle öldüreceğiz arkadaşlar. Abi bir dakika. Abi, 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 abi. Bu kızı şöyle öldüreceğiz. Şarkı söylediği yere gidelim hemen. Evet, geldik. Arkadaşlar bu kız günün belirli saatlerinde buraya geliyor. Tamam mı? Burada şarkı söylüyor. Yani grubun solisti. Bu kızı nasıl öldüreceğiz? Bu kızı şöyle öldüreceğiz arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bu kız buraya geliyor. Bakın gördüğünüz üzere Dump Water çıktı. Buraya su dökeceğiz. Buraya. Böyle su dökeceğiz. Kız gelecek. Sonra buradan neredeydi o? Heh. Buradan bunu sabote edeceğiz. Burayı sabote edeceğiz. Ondan sonra kız burada çarpılarak olacak. Ama kız hangi saatlerde buraya geliyor onu bilmiyoruz. Ve o yüzden bunun için de öğrenmemiz lazım. Buranın mesela üst katı da varmış. Hazır gelmişken buraya da bakalım. Nasıl bir yer. Buradan böyle üst katına çıktık arkadaşlar. Hani pek bir şey yok. Normal üst kat sadece. Bu kadar. Çok bir olayı yok yani. Şimdi kız buraya ne zaman geliyor? Bunu bir öğrenmemiz lazım ilk önce. Hemen şuradan birazcık zamanı ilerletelim.
Evet. Kız da geldi. Önce bir kızı öldürmeden önce dinleyelim yani. Ne tür bir şarkı söyleyecek? Woohoo! Hayranınızım. Woohoo! Yeah! Yeah! Mavi fırtına, mavi fırtına. Woohoo! Fan club, fan club. Mavi fırtına fan club. Mavi fırtına fan club. Na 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 na. Woohoo! Na a a a a o o. Mavi fırtına, mavi fırtına. Woohoo! Neyse bu kadar yeter. Güzel şarkı söylüyor işte. Bu kadar da dinledik. Kız sabah geliyor. Ve bir de ne zaman geliyor? Büyük ihtimal öğle arası yemek yedikten sonra geliyor olabilir. Şimdi biz ne yapacağız? Şöyle günü tekrar başlatacağım. Bir dakika. Buradan değildi sanırım. Şuradan aynen günü tekrar başlatalım. Evet. Şimdi hemen bir lavaboya gidelim. Oradan kovamıza su dolduralım. Sonra kızın o şarkı söylediği yere dökeceğiz biliyorsunuz ki. Buradan hemen şöyle bir kova alıyorum. Bunu suyla doldurdum. Şimdi kimse görmeden hemen hızlı bir şekilde koşmam lazım. Yani bu elimdeyken biraz koşmam zor ama hemen hızlı bir şekilde şöyle kimse görmeden şöyle. Döktüm. Şimdi hemen şeye gitmemiz lazım. Orası neresiydi? Böyle bir tane alet kutusu var. Yani sabote ediyor. Sabote. Konuşamadım. Sabote. <laughs> Sabote ediyor. Onu bulmamız lazım. Büyük ihtimal şu ileride falan olması lazım. Hemen hızlı hızlı gidelim. Şurada tuvalet var. Burası değil. Kız gelmeden hemen hemen halletmemiz lazım bu işi. Yani çok hızlı olmamız lazım. Burada olabilir. Evet bu. Bunu alıyorum. Bunu aldım. Kimseye görünmeden. Tamam. Az kalsın görüyorlardı. Görürse naneyi yeriz. Evet. Bunu da buradan... Aa, neye ihtiyacım var? Anahtarlı uzatma kablosu. Ben sana anahtarlı uzatma kablosunu abla nereden bulacağım?
Abla. Onu nasıl yapacağız be abla? Dur. Hadi. Yaptım sanırım. Aa. Ama böyle yapılmıyor muydu? Ben seni çok sevmiştim. Sen bana böyle yaptın. Oğlum uzatma kablosu ne? Ne bu uzatma kablosu? Bakalım hemen. Evet şimdi baktım uzatma kablosu lazımmış. Sanırım uzatma kablosunu götümüze sokacağız. Yani uzatma kablosunu ne yapacağız? Na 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 na. And goodbye. Oh, ho, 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 ho. Na na a a wa a a. Yeah yeah motherfucker. La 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 la. Dans ke. Woohoo! Woo! Bam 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 bam. Ay pardon pardon, sizin burada ne işiniz var? Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Aşiret gibi. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan? Woohoo! Dans hadi. Tamam gidiyorum orospu çocuğu. Ya sana çok sataşırsam ne olur? Kavga eder miyiz? Hadi kavga edelim. Kavga istiyorum. Kavga istiyorum. Ananı sikeyim. Oy. Kızı siktik. Ne oldu lan? Dayağını yedin, otur şimdi orospu sene. Bunu var ya sen o kafanı var ya, o kafanın etini sikerim senin bak. Amına kodumun çocuğu seni. GG. Evet şimdi harbi şaka maka yapacağım yani çünkü yapacağım. Üçlü şeyin de nerede olduğunu bulduk. Uzatma kablosunun da nerede olduğunu bulduk. Ha, önce su götüreceğiz. Önce bir su aga. Aga önce su. Su lazım. Su lazım. Tuvalet nerede? Oğlum bunu alsak kafasına kafasına indirsek nasıl olur lan? Aa, burası erkekler tuvaleti lan. Hı. Su abi. Doldur abi. Ağzına kadar tamam. Lan ne yapıyorsun? Ne di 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 di. Biraz hızlı koşar mısın? Lütfen. Donunu gördüm.
Dostum. Dostum bir dakika. Dostum suyu döktük. Tamam. Koş abi şeye. Neydi o? Şey işte şeye koş. Abi ters yönden çık. Abi abi. Geldim. Geldim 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 geldim. Al bunu abi. Koş abla. Abla koş. Ya abla koşsana. Elinde bir şey varken koşmuyor bu kız. Ben bu kızı... Ne oldu abla? Abla bir şey yok be, abartma ya. Tamam bunu taktık mı? Taktık, taktık, taktık. Buna bastığımız zaman ölecek mi? Ne olur ne olmaz diye şey almaya gidiyorum. Tornavida. Tornavidayı nereden bulacağım? Sabote, sabote et. Ettik mi? Ettik mi? Sanırım ettik. Ha tamam. Düğmeye bastığımız zaman kız artık yok olacak. Yani şimdi diğerlerinin görmesi çok umurumda değil çünkü kaza süs vereceğimiz için yine. Hemen buradan vakti ilerletelim. Seri gelsinler. Hadi bakalım bu son şarkın. Hazır mısın? Ölmeye. Şuraya kapatalım. Dım dım dim dim. Mavi fırtınayla son gün. Woohoo! Birazdan ölecek. Woohoo! Hadi 1, 2, 3. Abla yanlışlıkla öldü be. Elektrik çarptı. Ay ne oluyor, ne oluyor? Oh my god. İnanmıyorum. Bu nasıl domates çorbası böyle? Koşun. Koşun. Şey öldü. Kız öldü. Kız öldü. Koşun. Kız öldü. Kız öldü amına koyayım. Bunların hepsi suç sanığı. Ama bizim yaptığımızı bilmiyorlar. Hocam biri öldü hocam. Hocam biri öldü hocam. Hocam. Hocam.
Are you lost?
Lan oğlum onlar girince sorun yok da ben girince mi sıkıntı var anlamıyorum ki.
Tamam dostum. Dostum hiçbir şey yok. Dostum sen sanırım birazcık şey yaptın. Abarttın dostum. Ha salak. Ne oldu abla? Ne haber? Bu kızı yakmaya götüreceğim şimdi. Yani fark etseler de çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü bunu atamıyor muyum? Okey. Vallahi yaptık arkadaşlar. Kazasız, belasız hallettik. Tamam, herkesin önünde konuşuyorum. Herkesin önünde ölmüş olabilir. Yani bu normal bir şey. Ama cinayet denilemez. Kan yok. Şey yok. Kesici alet yok. O yüzden sıkıntı olmayacağını düşünerekten hemen derse gidiyorum. Buradan da hemen dersimize girelim. Polis okula geldi. Şey bulamadı. Ceset bulamadı. Ve şey de bulamadı. Cinayet silahı da bulamadı. Ryoba da dahil herkesi sorguladılar ama suçlu bulunmadı. O yüzden ellerinde bir kanıt olmadığı için gittiler. Senpai de arkadaşı öldüğü için üzüldü. Senpai'nin de akıl sağlığı geriliyor yalnız. Ona hediyeler, notlar, motlar alarak onu mutlu edebiliriz diye düşünmekteyim. Evet. Bu düşmanımızı da tamamladık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yeni gelen videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız zili de açarsanız hemen videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki Yandere videosunda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.